Arkadaşlar merhaba. Gözlüklü Tasarımcı kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa. Adobe Illustrator ile temel düzeyde grafik tasarım eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde piksel ve vektör kavramlarını genel olarak inceleyeceğiz. Ve Illustrator'ın biliyorsunuz ilk derste de söylemiştik, vektörel tabanlı bir <clears throat> tasarım programı olduğundan bahsetmiştik. Ee, vektörel çizim nedir? Piksel ve vektör arasındaki farklar nelerdir? Bunların hepsini öğrenmiş, görmüş olacağız. Ee, çünkü bu mantığı oturtursak ilerleyen derslerde daha kolay yapacağız her şeyi. <clears throat> Hazırsanız başlayalım. Şimdi şu an e, önümüzde görmüş olduğunuz iki tane nesne var. E, bunların biri piksel tabanlı, biri vektör tabanlı. E, bizim Gözlük Tasarımcı kanalının logosu bu aslında. E, ben nesne olarak örneklemek adına bunu kullandım. Arkadaşlar ben aslında e, bu soldaki görseli vektörel olarak direkt koydum. Sağdaki görselimiz ise piksel tabanlı. <clears throat> Şimdi e, eğer böyle hani biraz ilgiliyseniz bilgisayardan e, herhangi bir fotoğrafa baktığınızda, biraz yakınlaştığınızda böyle aslında o görsel olarak gördüğünüz her şeyin piksellerden oluştuğunu, e, biraz yakınına girdiğinizde her şeyin şu şekilde küçük küçük noktalardan oluştuğunu görürsünüz. E, bu arkadaşlar piksel ile e, hazırlanmış veya en azından piksele dön döndürülmüş. Rasterleştirmek diyoruz. Rasterize İngilizcesi. Rasterize edilmiş, rasterleştirilmiş e, bir görsel. E, bu görsel e, pikselleştiği için bizim bunu çok büyük nesnelere basmamız, e, örnek veriyorum bununla bir tabela yapmamız, bununla bir billboard yapmamız neredeyse mümkün değil. En azından kaliteli bir nesne, kaliteli bir ürün ortaya koymamız mümkün değil. Keza ambalaj, yani basılı materyaller yaparken arkadaşlar piksel tabanlı çalışmak bize çok büyük sıkıntılar doğurabilir. Peki şimdi soldakinin vektörel olduğundan bahsetmiştim. Vektörel çizim ne demek? Onu hemen görelim. Aslında az önce şu mesafeden baktığımızda pikselleri rahatlıkla görebiliyorduk. Logodaki bıyık detayında veya gözlük detayında çok rahat pikselleri görebiliyorduk. E, vektörel nesnelerde arkadaşlar ne kadar yakınlaşırsanız yakınlaşın herhangi bir kırılma görmezsiniz. E, çünkü <clears throat> vektörel tasarım programları, vektörel tasarım araçları genel olarak e, Bir hani matematikteki orijin e, gibi düşünün. Orada çeşitli noktalar vererek e, petler çizerdik, yol çizerdik. Aynı o şekilde vektörel çizim dediğimiz şey de aslında yollardan oluşur. Bakın şurada her bir nesnenin bir yolu var. Matematiksel bir hesabı var. Her çizgi bu matematiksel hesaba göre geliyor. Dolayısıyla ben bunu istediğiniz kadar büyüteyim veya istediğiniz kadar küçülteyim. Bunun hiçbir şekilde pikselleşmesi mümkün değil. Pikselleşmeyeceği için de istediğim kadar büyük bir nesnenin üzerine basabilirim. Ben bununla billboard da yaparım. Ee, ne bileyim, televizyona reklam da verebilirim. Bu grafiği kullanarak, bu görseli kullanarak. Ee, YouTube kapağıma da koyabilirim. Tabelama da koyabilirim. Ee, aklınıza gelen her şeyi, ya kartvizit gibi küçük bir şeyin üzerine de basabilirim. Hiç problem değil. Ee, aklınıza gelebilecek tüm büyüklüklerde basılabilir. Tabii ki Illustrator'ın tasarlanabilir boyutları var. Ee, işte beş, beş buçuk metreye beş buçuk metre gibi ortalama e, küsuratlı bir ölçüsü var. Ama e, Adobe Illustrator e, sadece hani tek vektörel tasarım programı değil, ölçekli olarak çizip çok daha büyük nesnelere basılmasını da sağlayabilirsiniz. Bunların hepsine e, zaman zaman farklı derslerde değineceğiz. Şu anda tek e, anlamanızı istediğim şey şu. Biz vektörel çizim yapıyoruz Adobe Illustrator'la. Bunu ben e, burada bizim Illustrator'ın kendi içerisinde bulunan bir panelden e, rasterleştirdim. Piksel tabanlı hale getirdim sadece. Aslında bu çizimin orijinali vektörel. E, yani bu vektörel nesne sayesinde mesela e, C N C kesimler bile bunlarla yapılıyor. Bunu ben bir e, ahşap C N C işleme atölyesine versem e, bunu bana şunların tamamını ahşapta kestirip çıkartabilir. E, bu, bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Biz yaptığımız çizimleri her zaman vektörel yapıyoruz. Sonrasında kullanacağımız alana göre eğer pikselleştirmemiz gerekirse de pikselleştiriyoruz. E, şimdi hem e, vektörel nesneleri anlatıyoruz hem piksel tabanlı nesneleri anlatıyoruz. E, sadece şöyle küçük bir şey göstermek istiyorum. Bizim e, Illustrator'da Kontrol Y, C T R L Y dediğimiz bir kısa yol var. E, outline olarak gösteriyor. Şurada da panelde e, View'dan e, burada şu an Şöyle yaparsak normal görünüme alır. E, outline'a tıklarsak çizgisel olarak nesneleri gösterir. Gördüğünüz gibi piksel tabanlı nesnelerin içi outline görünümünde boş gelir. E, ama vektörel çiz-, çizimler gördüğünüz gibi vektörel olarak oluşturulmuştur. Path'leri, bunların e, her birine yol diyoruz. <clears throat> Path diyoruz. Bu path'leri görebilirsiniz. Şimdi tekrar kontrol Y'ye basarak geri aldım. E, piksel tabanlı dediğimiz nesnelerin de aslında e, özelliğinde şurada P P I dediğimiz bir kavram var. Bazı yerlerde D P I olarak da geçer. E, programın özelliğine göre değişiklik gösterebilir. Aslında mantık aynı mantık. E, bu bir şeyin kısaltması. P P I, piksel per inch anlamına geliyor. E, piksel per inch demek de aslında bir inçlik mesafenin içerisinde bulunan toplam piksel sayısı demek. E, bir inçlik mesafenin içerisinde üç yüz tane nokta varmış burada. E, ben bunu derinlik olarak da anlayabiliyorum. Yani bir görselin derinliği dediğimiz zaman piksel tabanlıysa derinliği olur. Ama vektör tabanlıysa derinliği olmaz çünkü istediğim kadar derinleştirebilirim, istediğim kadar büyütebilirim. Hiçbir sorun yok. Ama piksel tabanlı olduğunda piksel per inch dediğimiz, e, ölçü birimi bir inç içerisinde bulunan yatay düzlemde ve dikey düzlemde bulunan piksel sayısını ifade ediyor. Dot per inch dediğimiz D P I kavramı da aynı mantıkla nokta demek. Yani bir inç içerisinde bulunan noktaları ifade ediyor. Peki nokta ve piksel arasındaki fark ne? Arkadaşlar baskı yapılırken <clears throat> bu çok ileriki derslerde çok daha iyi anlayacağınız şeyler ama baskı yapılırken e, çeşitli cihazlarda nokta vuruşlu e, bir baskı tekniği vardır. Bu nokta vuruşu da şunu ifade eder. Her bir inçlik mesafede bulunan nokta sayısını ifade eder. Eğer üç yüz ise, örnek veriyorum, bizim, e, şu anda ekranda gördüğünüz yer üç yüz, e, şey bir inç olduğunu hayal edelim. Burada yatayda üç yüz tane piksel var demek oluyor. bir inç dediğimiz ölçüde, e, yaklaşık iki buçuk santim gibi, iki nokta dört santim gibi bir ölçü olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani o kadar küçük bir şeyin içinde üç yüz tane nokta varsa bu bizim baskıya yeterli çözünürlüğümüz anlamına geliyor.
Bir de e, dijital cihazlar için istenen bir çözünürlük var. Aslında bu daha önceleri yetmiş iki D P I olarak geçiyordu. Ama şu anda daha ziyade standardı doksan altı D P I'ye çektiler. Yani siz doksan altı D P I'lik piksel bir obje tasarlarsanız bu dijital ortamlarda, televizyon olsun, cep telefonları olsun, bilgisayar ekranları olsun net bir şekilde görülebilecektir. Ama zaten e, bu tip kavramlar daha çok Photoshop gibi piksel tabanlı uygulamalarda geçerli olduğu için biz piksel e, tabanlı konularla çok fazla ilgilenmeyeceğiz. Bizim temel konumuz vektörel tabanlı olacak. Biz vektörleri inceleyeceğiz. Vektörlerle çizim yapacağız. Vektörlerle işlem yapacağız. Piksellere girmemiz gereken noktalarda siz zaten vektörel çizimi çok iyi anlamış olacaksınız. Mantığını oturtmuş olacaksınız. Piksel konusunda da e, yine yeri geldikçe çeşitli anlatımlarda bulunacağız. E, bu dersimiz de bu kadar. Vektörel çizim nedir? E, işte piksel nedir? D P I nedir? Bunları biraz anlamış olduk. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.